Resulullah Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem geçmiş ümmetlerden öylelerini misal verdi ki, Beni İsrail'den bir zat kılıcını kınından çekti, Allah'ın yolunda cihada çıktı, seksen sene kılıcını kınına sokmadan cihad etti. Bunu anlatınca Ashab-ı Kiram ümitsizlendiler. Ya bizim seksen sene ömrümüz zaten çıkmaz. Çıksa bile bunun on beş yirmi senesi çocukluğudur. Ondan sonra zaten elli altmıştan sonra elin kılıç tutmaz. Bu yirmi otuz sene, kırk sene bilemedin en fazla bir gençliğimiz vardır. Bu seksen sene sırf cihat nasıl yapılacak? Bunlar ne kadar kazandılar, biz nasıl böyle kaybettik, mahrum olduk diye düşünürlerken Rabbimiz Kadir Suresini inzal eyledi. Buyurdu ki Estaizu billah leyletül kadri hayrun min elfi şehr. Bir Kadir gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Yani o eski ümmetten seksen sene cihad eden var ya, bir o var. Bir de bu ümmetten bir Kadir gecesinde ibadet yapan ne kadardır? O seksen sene cihad eden kadar değildir. Ondan daha hayırlıdır. Bak niye Kadir gecesi verdi bize? Niye Regaib gecesi verdi? Miraç gecesi verdi? Berat gecesi? Üç aylar niye verdi bize? Ta ki bu mevsimlerde çok kazanalım. Bir işrak namazı kılana veriyor, bir hac bir ömre sevabı. He, bir evvabin namazı kılana veriyor, on iki sene ibadet sevabı. İnsan görecek ki bu ümmette efendim kırk elli sene bile ihlasla, iman ile, amel-i salih ile yaşayan bir insan ne oluyor? Eski ümmetlerden on bin sene zaten yaşayan yoktur ya, on bin sene yaşayıp sırf ibadet yapandan eftal oluyor, daha üstün oluyor.